Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere yazın havalı görünmenin yollarından bahsetmek istiyorum. Aslında böyle ufak dokunuşlarla çok havalı, cool bir görüntü elde edebilirsiniz şipşak saniyeler içerisinde. O yüzden böyle bir video çekmek istedim. Zaten stil tüyoları verdiğim videoları çok seviyorsunuz. Ben de çekmeyi çok seviyorum. Ee, bu arada bir istek videosu vardı. Aklımdaydı zaten. O tarz bir video çekmek istiyordum. Kapsül gardırop nasıl hazırlanır? Ee, nedir? Ee, bununla ilgili bir video çekeceğim yani aklımda. Ama videoya geçmeden önce kanalımda yeniyseniz ve kanalıma destek olmak istiyorsanız videolarımı beğenip yorum atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bu cidden destek ve motivasyon amaçlı çok önemli. Şimdiden like atan, yorum atan, abone olan herkese çok teşekkür ederim. Ve eğer ki beni ilk defa izliyorsan sen de bizim ailemize katıl lütfen. Sadece bir butona tıklayarak bizim ailemize katılabilirsin. Şimdi ilk olarak güneş gözlükleri takın. Neden? Çünkü aslında ilk dikkat çeken yer yüzümüz. Tarzımızı oluşturan ilk şeyler aslında yüzümüze, saçımıza yaptığımız şeyler. Sonrasından kıyafet devreye giriyor. O yüzden yüzünüzde güzel aksesuarlar kullanmak, küpeler, takılar, güneş gözlükleri, dümdüz bir şey giyseniz dahi sizi her zaman şık ve elegan gösterecektir. O yüzden takı gerçekten önemli. Bakın şimdi bir örnek. Güneş gözlüğüm var. Bakın şimdi birden havam, auram direkt değişecek. Bence değişti. Yani şu an çok farklı bir havam var bence. <laughs> Daha cool görünüyorum, daha özgüvenli görünüyorum bence. O yüzden aksesuar gerçekten önemli. Yüz şeklinize uygun güneş gözlükleri edinin mutlaka. Değişik farklı şapkalar kullanın. E, farklı renklerde, süet dokularda ya da hasır dokularda şapkalar edinin. Bu sizi daha böyle cool, havalı gösterecektir. Havalı, bağcıklı sandaletler kullanın ya da cowboy çizmeleri giyebilirsiniz. Böyle bir mini etek altına cowboy çizmesi mis. Astarsız çizme olarak ararsanız yaza da uygun olur. Böyle terlemezsiniz çok. Tekrardan bu tarz şeyleri yaza uygun kombinlerseniz çok daha trendy, cool, havalı <laughs> görünebilirsiniz. Bağcıklı sandalet demişken mesela sizlere bir e, örnek göstermek istedim. Bunları ben Zara'dan almıştım eski sezon ama geçenlerde Zara'yı e, turlarken bunları tekrardan gördüm.
Çok güzel değil mi? Bence çok stylish. Böyle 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 takacaksınız ve yazın havalı görüneceksiniz. Bunun üzerine bir mini short giyebilirsiniz ya da uzun bir elbise dahi giyseniz, midi bir elbise, çok havalı görüneceksiniz arkadaşlar. Bunlar Zara'dan ee, ama benzerleri var şu an. Haberiniz olsun, bilginiz olsun. Büyük, kalın kemerler kullanın. Böyle basic bir elbisenin üzerine kalın bir kemer o elbiseyi o basiclikten çıkarır ve çok daha böyle havalı bir görüntü, şık, elegan görüntü elde etmiş olursunuz. Vücut zincirleri kullanabilirsiniz. Bir ara modası geçmişti ama şu son zamanlarda H and M'e, Zara bakarsanız tekrardan e, çok trend olan bir şey vücut zincirleri. Fular kullanabilirsiniz. İşte saçınıza, bileğinize, çantanıza takabilirsiniz. Fularla çok güzel saç modelleri yapılıyor. Araştırın, mutlaka bir göz atın derim. Ben çok severim ama asla saç modelleri, farklı saç modelleri e, yapamadığım için <laughs> bu konuda gerçekten beceriksizim galiba. E, kullanamıyorum ama öğreneceğim ben de mutlaka. Fularla bu yaz e, bol bol gezeceğim diye düşünüyorum. Atıyorum kafanıza fular taktığınız zaman hem daha havalı görüneceksiniz hem de e, kafanıza e, güneşin geçmemesini sağlayacaksınız. Yani win-win durumu. Büyük takılar takın. Büyük takı derken mesela büyük gold küpeler ya da kalın bir zincir veya komple boynunuzu kaplayan e, kolyeler. Atıyorum halka küpe kullanacaksanız büyük halka küpeler tercih edebilirsiniz. Bunlar aslında stilinizi bir adım daha yukarıya taşıyacak aksesuarlar. Mayoları kıyafet olarak kullanabilirsiniz. Atıyorum mayo giyeceksiniz, altına kısa bir mini etek ya da short kombinleyebilirsiniz. Çok daha havalı görünecektir. Hem de e, tasarruf edeceksiniz. Hem mayo alacaksınız hem de bunu kıyafet olaraktan da giyebileceksiniz. Yani tekrardan win-win <laughs> durumu. E, çok fazla para harcamamış olacaksınız. Bol kumaşlı elbiseler tercih edin ve üzerine bir kemer takın. Hem çok havalı görüneceksiniz hem de yazın çok rahat edeceksiniz. Gerçekten şu bol elbiseler, uzun elbiseler yazın benim favorim. Sizi bilmem ama yazın çok fazla pantolon giyen bir insan, tercih eden bir insan değilim. O yüzden her zaman oversize elbiseler almaya çalışıyorum. Ve dediğim gibi bunu daha trendy hale getirebilirsiniz bir kemerle. Ve son olarak sizlere verebileceğim tüyo, takım giyinin. Gerçekten Zara'da ve H and M'de şu sıralar çok güzel takımlar var.
Ee, takım giyerek hem daha şık hem daha elegan görünebilirsiniz. Bir de bu takımları aksesuarlarla, aksesuarlarla <laughs> konuşamadım, aksesuarlarla, bu doğru mu? Ee, desteklerseniz çok daha güzel, havalı bir görünüm elde edebilirsiniz. Mesela geçen Zara'da yeşil bir takım gördüm. Onu almayı düşünüyorum cidden. Görseniz aşık olursunuz. Evet, benim videom bu şekildeydi. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Umarım yararlı, faydalı bilgiler verebilmişimdir. Bu tarz videoları çektiğim zaman her zaman böyle kucağımda bir not defterim olur. O yüzden çok fazla böyle aşağı bakmışsam kusura bakmayın. Çok fazla kamerayla göz teması kuramadıysam <laughs> kusura bakmayın. Görmek istediğiniz videolar varsa yorum kısmında bunu belirtebilirsiniz. Seve seve onları da çekerim. Bu arada on bine gerçekten çok az kaldı. Çok heyecanlıyım ve yakında bir çekiliş yapmayı planlıyorum. Ee, bakalım ne çekilişi yapacağım. Yani ufak bir şey olacak şimdilik. Gücümüz buna yetiyor ama bir çekiliş yapma planım var. Çok önceden de vardı aslında, bir çekiliş yapmak istiyordum birkaç ay öncesinden de. Ama şimdi her şeyi planladım, programladım. Biliyorsunuz ben asla plansız bir işe başlamam. O yüzden planladım, programladım. Yakında çekiliş geliyor arkadaşlar. O yüzden takipte kalın. Hem Instagram'da hem YouTube'da. Bu arada sormadan edemeyeceğim. Arka planım nasıl? Beğendiniz mi? Devamlı olarak artık burada video çekeceğimi düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz ben bir köşeye taktım mı takıyorum. <laughs> Gerçekten öyle. Odamın şu köşesini şu an çok beğendim. O yüzden burada takılacağım uzun bir süre. Umarım çok güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.